Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scratch dersleri 1. bölümle beraberiz. Bu dersimizde Scratch'ta buradaki paneller ne işe yarar, nasıl kullanılır ve Scratch'ta karakterimize neler yaptırabiliriz? Ufak olarak bundan bahsedeceğim hareket anlamında. Öncelikle bir karakter almak için dosyadan karakter seç butonuyla istediğimiz karakteri seçebiliyoruz buradan. Ben hayvanlardan yarasayı alacağım. Aldım. Yani bende var olduğu için. Sonra burada <clears throat> hareket panelinde bizim 10 adım git, 15 derece sağa dönün vesaire vesaire bir sürü kodumuz var. Scratch'in kolaylığı da burada arkadaşlar. Burada kodları size hazır yazmış. Sizin herhangi başka bir programla yazmanıza gerek yok. Siz bu yarasayı mesela ileri götürmek istediğiniz zaman 10 adım git butonunu ve kontrolden tıklandığında alıyorsunuz. Buraya bastığınızda yarasanız 10 adım gidiyor. Hareket paneli bu şekilde yani karakterinizin nereye hareket etmesini istiyorsanız oraya basıyorsunuz. Kontrol paneli de karakter hangi tuşlarla ne kadar süre, ne zaman, nasıl gitmesini istiyorsanız. Yani şuradan 10 adım git aldığımızda bu yarasa hareket etmez. Kontrol panelinden bizim tıklandığında veya herhangi bir tuş basıldığında, karakter bir tıklandığında bunlardan birini almamız gerek. Mesela boşluk tuşu basıldığında alırsam boşluk tuşuna bastığımda gidecek. Buradan bunu değiştirebilirim. Sağ ok tuşu yaptığım zaman sağ ok tuşuna bastığım zaman gidecek vesaire vesaire. Bir saniye bekle dediğimizde de sağ ok tuşuna bastıktan sonra bir saniye bekle dersek basarız, bekler, sonra hareket eder. Görünüm butonuysa, yani görünüm kısmıysa kostümlerden içeri aktar deyip hani şu yarasa 2'yi alalım. Mesela bizim iki tane yarasa kostümümüz oldu şu anda. Yarasa 1, şuraya yarasa 1 diye düzenleyelim. Bunu da yarasa 2 yapalım. Tamam. Şimdi bunda yazılar kısmından yarasa 2 kostümüne geç. Hangi tuş basıldığında geçmesini istiyorum ben buna? Boşluk tuşu basıldığında. Şimdi tekrar başka bir tuş basıldığında alıp görünüme gelelim. Şimdi yarasa 1 kostümü seçelim. Bu ne olsun? C tuşu olsun mesela. C tuşu basıldığında şu şekilde hareket ediyor artık bu.
Görünümde göster ve gizle var. Yarasa 2'ye geçtiğinde göstermesini pardon, gösteriyor zaten. Yarasa 2'ye geçtiğinde gizlemesini, yarasa 1 kostümüne geçtiğinde de göstermesini istiyorsam ben bu şekilde yapabilirim. Veya hani yarasa 2'ye geçtiğini göremedik biz az önce. Oraya bir saniye bekleyelim. O şekilde buradaki bir saniyeyi de 0,01'e kadar düşürebiliyoruz. Görünüm paneli bu şekilde arkadaşlar. Bunlara daha sonraki derslerde ayrıntılı olarak gireceğiz. Ve buradaki kodlarımızı mesela bir sürü şey yaptım ben buraya. Bunları dağınık olmasını istemiyorsam şu şekildeyse sağ tık yapıp düzenle dediğimiz zaman bu bizim için düzenler. Kodlarımızı yok etmek istediğimiz zaman da sol tarafa, şu tarafa sürüklüyoruz. Algılama panelindense öncelikle bir karakterimizi görünür yapalım. Evet, karakterimiz görünüyor artık. Algılama panelinden de başka bir karakter veya kenara değiyor mu aldığımız zaman bu algılama paneli genellikle şunlarla kullanılır arkadaşlar. Eğer ise, eğer ve şu olana kadar tekrarla arasında herhangi biriyle kullanabilirsiniz bunları. Eğer isenin şuradaki boş kısmına, şu kısma bunu sürüklediğimiz zaman eğer kenar değiyor muysa sürekli kenara değiyorsa zıplat tuşunu falan eklerseniz kenarda şu şekilde durmaz. Yani kenara geldiği zaman başka bir tarafa geçer. Rengine değiyor mu da aynı şekilde herhangi bir harita yaptığımız zaman bizim için o haritada mavi renge değdiğinde ben yarasanın başka bir yere gitmesini istiyorsam o şekilde yapabilir. Farenin X, Y koordinatı mouse'umuz anlamına geliyor. Boşluk tuşuna basılıysa hani zıplasın mı düşsün mü onu şey yapıyor. Bu da mouse işaretçisiyle arasındaki mesafe. Bunlara daha sonra değineceğiz arkadaşlar. Ses bölümünden önce ses ekledikten sonra ses eklememiz gerek. Hayvan seslerinden kuş sesi ekleyelim biz buna. Tamam. Bu sesi çalmamızı istediğinde bu şekilde yazılardan alabiliyoruz. Operatörler kısmından biz buraya kontrol ve hareket panelinden, pardon, algılama panelinden bir şeyler ekleyebiliyoruz veya yazılar yazabiliyoruz, yani rakam yazabiliyoruz buraya. <clears throat> Ve bunları da yine eğer ise sürekli ile olana kadar tekrarlar arasındaki herhangi bir yere yerleştirebiliyoruz.
Kalem bu yarasa hareket ederken arkasından bir şeyler çizsin onu gösterir bize. O daha ileriki şeyler, yani daha ileriki dersler. Değişkenler de araba oyunu yaptığımız zaman misal vites yaptıysak ya da yarasada alınan yol değişkeni yapalım. Sadece bu karakter için dememize gerek yok, şu anda tek karakterimiz var. Tüm karakterler için tamamdır. Alınan yol değişkeni neye göre artsın burada onu gösteriyor. Kontrol. Sağ ok basıldığında alınan yol değişkenini bir değiştir diyelim. Yani normalde burada gereken kodları yazdığınız zaman yarasanız da hareket edecektir. Bugünkü giriş dersimizin sonuna doğru arkadaşlar bu dosyaları kaydetmek için de direkt kaydet veya farklı kaydetten, kaydettiğiniz dosyaları da almak için projeyi içeri aktar kısmından yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerde Scratch'la oyun yapmaya başlayacağız. Abone olmayı unutmayın.